Melina bak. Melina yemek mi yiyorsunuz?
Evet.
Meyve mi?
Hı hı.
Meyvelerden neler seviyorsunuz en çok?
Ben çilek seviyorum, karpuz seviyorum, kayısı seviyorum, şeftali seviyorum, muz seviyorum, ananas seviyorum, kavun seviyorum.
Kardeşin çatalını şeftali batırıp verir misin lütfen?
Merhaba ablacığım.
Evet, böyle tatlı bir ablamız da var. Ela şeftali yiyorsun, Melina da kayısı yiyor. Aa, düşürdü. <laughs> Ham yapıyor ablası şu an. Ham ham yapıyor. Aa, Ela'nın çatalı düşmüş. Aa, aa. Ela ne yiyormuş?
Hmm.
Ablanın çatalı Mickey Mouse'luymuş Ela.
Senin çatalında gülücüktü.
Gülücüklü.
Gel ablam başarılıyım.
Ablam batırsın sana versin bir tane. Evet, Ela'nın çatalı biraz zor batıyor değil mi? Çünkü ucu sivri olmadığı için bebek çatalı o. Çok batırdın.